Ruhun yolculuğu. Resul-i Ekrem Efendimiz düşünüp ibret almamız, son nefes ve ötesine hazırlanmamız için bizlere kabir, kıyamet ve ahiret ahvalinden bazı manzaralar nakletmiştir. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre Allah Resulü bir defasında müminin ruhu çıktığı vakit onu iki melek karşılayıp yukarı çıkarırlar buyurmuşlardı. Sonra da mümin ruhun güzel koktuğunu ve bu kokunun etrafa da saçıldığını beyan etmişlerdi. Efendimiz bunun ardından sözlerine şöyle devam ettiler. Sema ehli, arz dünya tarafından ne kadar da güzel ve hoş bir ruh geliyor. Allah Teala sana ve içinde bulunarak imar ettiğin cesede sağlah eylesin derler. Sonra ruh hemen Rabbinin huzuruna çıkarılır. Daha sonra Cenab-ı Hak onu cennet bahçelerinden bir bahçe olan kabrine götürün. Berzah hayatı bitinceye kadar orada kalsın buyurur. Bunun ardından Efendimiz kafirin ruhu çıktığı zaman onun pis kokusundan, üzerine yağan lanetten ve herkesin ondan uzaklaşmak istediğinden bahsetmiş, sonra da şöyle buyurmuşlardır. Kafirin ruhu çıktığında sema ehli, arz dünya tarafından pis bir ruh geliyor derler. Sonra onu cehennem çukurlarından bir çukur olan kabrine götürün. Berzah hayatı bitinceye kadar orada kalsın denilir. Bu sözü söylerken Resulullah kafir ruhun pis kokusu sebebiyle üzerlerinde bulunan nice örtüyü mübarek burunlarına çevirmişlerdir. Mübarek Müslim hadisi. Resul-i Ekrem Efendimiz şu tavsiyelerini kendimize hayat düsturu edinmemizi buyurmuşlardır. Ey insanlar! Ölmeden evvel Allah'a tövbe ediniz. Sizi meşgul edecek bir takım sıkıntı ve meşakkatlerle karşılaşmadan evvel salih amellere koşunuz. Allah'ı çok çok zikretmek ve gizli açık bol bol sadaka vermek suretiyle onun üzerinizdeki hakkını ifaya gayret ediniz ki rızka nail olasınız, yardım göresiniz ve ıslah edilesiniz. İbni Mace. Bera bin Azib'den şöyle anlatılır. Resulullah Efendimizle beraber Ensardan bir zatın cenazesine gitmiştik. Kabrine kadar vardık, henüz defnedilmemişti. Efendimizin etrafına oturduk. Bir semaya, bir yere bakmaya başladılar. Üç defa mübarek gözlerini yukarı kaldırıp yere indirdiler. Sonra da Allah'ım Kabir azabından sana sığınırım diye dua ettiler. Daha sonra şöyle buyurdular. Müslüman bir kimse ahirete yaklaştığı ve dünyadan ayrılma vakti geldiği zaman ölüm meleği gelir ve başucuna oturur. Semadan da melekler inerler, yüzleri güneş gibi parlaktır. Yanlarında cennet kefenlerinden ve kokularından vardır. O şahsın önüne baktığı yere otururlar. Ölüm meleği şöyle der: Ey itminana ermiş nefs! Rabbinin mağfiretine ve rızasına kavuşmak için çık. O da su damlasının kaptan aktığı gibi kolaylıkla çıkıverir. Diğer melekler o ruhu ölüm meleğin elinde göz açıp kapayıncaya kadar bile bırakmadan hemen alırlar ve semaya yükseltirler. Yanlarından geçtikleri her melek topluluğu, bu ne güzel, bu güzel ruh da kim derler. Ruhu yükselen melekler de onu en güzel isim ve sıfatlarıyla yad ederek, bu falan oğlu falandır derler. Semaya vardıklarında bütün sema kapıları açılır. Yedinci kat semaya varıncaya kadar içinden geçtikleri her bir semanın Allah'a en yakın olan mukarreb, mukarreb melekleri bu ruhu teşyi eder, uğurlar. Sonra onun amel defterini illiyine yazın denilir. Daha sonra da kulumu yeryüzüne geri götürün. Çünkü ben onları yeniden yerden yaratacağımı, tekrar ona döndüreceğimi ve yine ondan çıkaracağımı vaat ettim denilir. O kimsenin ruhu cesedine geri getirilir. Melekler ölünün yanına gelirler ve Rabbin kim derler. Allah der. Dinin nedir derler. İslam der. Sizin içinizden çıkan şu zat kimdi derler. Allah Resulüydü der. Bunu nereden bildin der, derler. O da Allah'ın kitabını okudum, ona iman ettim ve onu tasdik ettim der. Bunun üzerine semadan bir münadi şöyle nida eder. Doğru söyledi. Ona cennette bir yer hazırlayın. Cennet elbiselerini giydirin ve cennetteki mekanını gösterin. Daha sonra bu kimse kabrine yatırılır. Cennetin rüzgarı ve hoş raihası kendisine gelir. Ona bunlar yapıldıktan sonra yanında güzel yüzlü, temiz kıyafetli ve hoş kokulu bir adam temessül eder. Hoşlandığın şeylerle sevin. Bu sana vaat edilen gündür der. Müslüman, sen kimsin? Hayır müjdeleyen bir yüzün var diye sorduğunda o şahıs, ben senin salih amelinim der. Sonra o kimse şöyle yalvarır. Ya Rabbi, kıyamet hemen gerçekleştir ki cennette bana lütfedeceğin ehlime ve malıma kavuşayım.
Bunu söyledikten sonra Resulullah Efendimiz şu ayeti kerimeyi tilavet buyurdular. Allah Teala sağlam söze, yani La ilahe illallah diyerek iman edenlerin ayağını kaydırmaz. Hem dünya hayatında hem de ahirette sapasağlam tutar. İbrahim Suresi yirmi yedi. Sonra Efendimiz şöyle devam ettiler. Facir, yani günahkar kimseye gelince ahirete yaklaşıp dünyadan ayrılma vakti geldiğinde ölüm meleği gelir ve başucuna oturur. Semadan melekler inerler. Yüzleri simsiyah ve ellerinde kıldan yapılmış kaba ve sert giysiler vardır. Önüne gözünün baktığı yere otururlar. Ölüm meleği, ey pis ruh, Allah'ın hiddet ve gazabına uğramak için çık der. Ruh cesetten kancalı ve çatallı bir şişin ıslak yününün içinden çekilip çıkarılması gibi oldukça zor ayrılır. Onunla birlikte vücuttaki bütün damarlar ve sinirler de sanki kopar. Yani o derece ızdırap verir. Melekler hemen kalkarlar, o ruhu bir an bile bekletmeden semaya yükseltirler. Yanlarından geçtikleri her melek topluluğu bu pis ruh da kim derler. Melekler kötü sıfatlarını zikrederek falan kimse derler. Semaya vardıklarında sema kapıları yüzüne kapanır. Amel defterini siccine yazın denilir.